Merhabalar, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir haftada nasıl 3 kilo verebileceğinizi konuşacağız. Bir haftada 3 kilo vermek isteyen danışanlarım bu belirttiğim beslenme önerilerini uygulayarak rahatlıkla ideal formlarına kavuşabilirler. Öncelikli olarak sabah uyandığınızda bir bardak kadar limonlu su içerek güne başlamalısınız. Ardından mümkün olduğunca erken saatlerde kahvaltınızı tüketmelisiniz. Kahvaltıda özellikle daha hafif bir şeyler yemek isteyen danışanlarım yulaf tercih edebilirken daha protein ağırlıklı bir alternatifi değerlendirmek isteyen kişiler yumurtadan faydalanabilir. Yumurta ile otlu bir omlet, yulaflı bir omlet ya da lorlu bir omlet yapabilirsiniz. Yulafı ise badem, hindistan cevizi ya da inek sütünün içerisine veya yoğurda ilave ederek tüketebilirsiniz. Yulafı aynı zamanda pişirerek lapa şeklinde de tüketebilirsiniz. Birazcık tat vermek istiyorsanız ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumlardan ve kuru ya da taze meyvelerden faydalanabilirsiniz. Kahvaltınızı yaptıktan sonra öğle yemeğine kadarki süreçte açlık hissi oluşursa bir fincan kadar şekersiz Türk kahvesi, filtre kahve ya da bir fincan şekersiz bitki çayı tercih edebilirsiniz. Bitki çayı da o haftaki ihtiyaçlarınız doğrultusunda eğer vücudunuzda ödem artışı olmuşsa ödem atımına yönelik ya da yağ kaybına yönelik seçebilirsiniz. Ardından öğle yemeğinizi mutlaka tüketmelisiniz. Güne erken başlayanlar için öğle yemeği mutlaka gerekli olurken güne eğer geç başlıyorsanız, yani 10-11 gibi kahvaltınızı yapıyorsanız öğle yemeği tüketmek zorunda değilsiniz. Öğle yemeğinde de ızgara ağırlıklı ya da kuru baklagil ağırlıklı bir alternatifi tercih edebilirsiniz. Öğle yemeğinde protein ağırlıklı bir alternatif tercih ederken akşam da bitkisel protein kaynağı olan sebze yemeklerinden yararlanabilirsiniz. Öğle ve akşam yemeği arasında açlık hissi oluştuğunda ise bir bardak kefir, probiyotik içeriği yüksek bir yoğurt, gene ceviz, fındık, badem gibi bir yağlı tohum ya da bir porsiyon taze meyve tercih edilebilir. Aynı zamanda yaz mevsiminde olduğumuz için karpuz porsiyonuna dikkat edilerek karpuz beyaz peynir alternatifini de değerlendirebilirsiniz. Çok fazla canınız tatlı istiyorsa bu süreçte kendinize yulaflı barlar evde pişirebilirsiniz. Bunun için de yulaflı bar tarifi de almak isterseniz sitemi ziyaret edebilirsiniz bu arada. Bunun haricinde akşam yemeğine geldiğimizde de akşam yemeğine oturmadan önce 20-30 dakika önce bir bardak sirkeli veya limonlu su içebilirsiniz. Ardından yarım saat sonra gene bir zeytinyağlı sebze yemeği, közlenmiş ya da fırınlanmış bir sebze, fırında yapılmış bir yulaflı mücver Tarifinden de faydalanabilir. Bir haftada 3 kilo vermek istiyorsanız eğer akşam yemeklerinden yarım saat önce bir bardak kadar sirkeli veya limonlu su yine tercih edebilirsiniz. Akşam yemeklerinde ise genellikle bitkisel protein kaynaklı sebze yemeklerinden faydalanabilirsiniz. Taze fasulye, bezelye, semizotu gibi mevsim sebzelerinden yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda daha serinletici ve hafif bir alternatif istiyorsanız kendinize ayran aşı çorbası yapabilirsiniz. Ya da bu paylaşacağım iki tane kürü de deneyebilirsiniz. Kürlerden bir tanesi bir su bardağı kefirin içerisine 2 tane ceviz içi, 1 yemek kaşığı yulaf ezmesi, 1 tatlı kaşığı kadar öğütülmüş keten tohumu ilave edilerek yapılıyor. Kefiri birazcık tatlandırmak istiyorsanız içerisine bir adet muz ya da bir tane şeftali ilave edebilirsiniz. Bu saydığım malzemeleri blenderize ederek tüketebilirsiniz. Daha hafif ve düşük kalorili bir alternatif isteyen kişiler için çok uygun bir öğün seçeneği olacaktır. Ya da kendinizi akşam yemeklerinde daha hafif geçirmek istiyorsanız eğer detoks çorbalarından yararlanabilirsiniz. Kendinize kabak detoks çorbası yapabilirsiniz. Kremasız, az yağlı bir sebze çorbası tercih edebilirsiniz. Bu alternatifler özellikle akşam saatlerinde metabolizmamızın yavaşlaması nedeniyle çok daha hafif, şişkinlik hissi sizde yaratmadan daha hızlı sonuç almanıza yardımcı olacaktır. Özellikle yaz aylarında mevsim sebzelerinden olan taze fasulye, bezelye, barbunya, börülce gibi sebzelerden de faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda gün içerisinde daha pratik ve smoothie tarzında bir öğün de düşünüyorsanız eğer bu saydığım malzemelerden yararlanarak kendinize bir smoothie yapabilirsiniz. Bir bardak su ya da yağsız bir kefirin içerisine, bu kefir ev yapımı da olursa harika olur bu arada, 2-3 dal ıspanak, 4'te 1 demet maydanoz, 1 orta boy yeşil elma, 1 ince dilim ananas ilave ederek mixleyip tüketebilirsiniz. Yoğunluğu sevme durumunuza bağlı olarak smoothienizin içerisine ekstra su ilave edip kıvamını daha hafifletebilirsiniz, daha seyreltebilirsiniz. Bu smoothie tarifleriyle özellikle paylaştığım bu iki smoothie tarifinden yararlanıp aynı zamanda düzenli öğün tüketip gün içerisinde içtiğiniz su miktarına dikkat edip Kaçamak yapmadan güzel bir hafta geçirirseniz ve sporla mümkün olduğunca haftanızı desteklerseniz bir haftada 3 kilo vermeyi garantilemiş olacaksınızdır. Spor olarak da yürüyüş yapma imkanı olan kişiler malum bu güzel havalarda yürüyüşü tercih edebilirler. Göbek bölgesine yönelik sorunu olan kişiler yarım mekik ağırlıklı çalışabilir. Özellikle spor olarak YouTube'da da bulabileceğiniz step tarzında kardiyo ağırlıklı programlardan yararlanabilirsiniz. Bazı danışanlarımın göbek, bazı danışanlarımın basen ve üst bacak problemi olduğu için herkes kendi bölgesel problemine yönelik çalışırsa daha kısa sürede daha hızlı incelme sağlayabilir. Bunun dışında bu konuyla ilgili, yani bir haftada 3 kilo verme ile ilgili sorularınız olursa da videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepsini fırsat buldukça cevaplandıracağım. Sizlerden gelen sorulara değindiğim videolardan haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.